Evet. Bugün de köydeyiz. Bugün dikim yapacağız. Domates fidesi, biber fidesi dikeceğiz. Bahçemize gelmişken şöyle bir bahçedeki mahsulleri göstereyim. Burada renkleri sarı sarı ama çileklerimiz var. Görüyorsunuz. Böyle sarı olmalarına rağmen tatları bir harika. Bunları torunlara saklıyorum. Burada nanemiz var. Evet, yeşil soğanlarımız görüyorsunuz. Bu tarafta sarımsaklarımız var. Sarımsakları önce sizinle paylaşmıştım. Şimdi yeşillikleri göstermek istiyorum. Burada tohumdan ektiğimiz soğanlarımız var. Bunlar mor soğan, yukarıdakiler. Bunlar normal soğan. Burada terelerimiz var. Bunların da tadına doyum olmuyor. Aroması çok güzel. İnsanın iştahını açıyor. Burada rokomuz var. Rokolar görüyorsunuz. Burada da kıvırcıklarımız ve dereotumuz var.